Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün The Long Dark'ın 33. bölümündeyiz. Küçük bir mağaraya girdik. Burada da galiba dinamitleri bulmaya gelmiştim. Maşallah alalım. Şu şey mi lan, masa mı? Ha yok. Nacakla kırmak lazımmış. Burada ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Zaten tam üşürken geldim diyecektim. Etrafta yıkılıyor galiba. Bu ne abi? Burada ben şeyi mi bulacağım? Burada kapalı bir mağara çıkışımız var. Okey. Hipotermi riskimiz gitti. Bunları bir toplayalım. Bana lazım olur. Elevator. Bu taraftan gideceğiz. Valla rastgele gidiyorum ama tek gideceğim yön bu tarafmış gibi gözüküyor şu anda. Ve de burayı yıkılacakmış gibi gözüküyor. Geçen bir girdiğim yer girmeyin tehlikeli demişler ama tehlike bizim göbek adımız diyeceğim de yalan olacak. Ne var oğlum burada lan?
Gotta dry my feet.
Allah, suya mı bastım ben? Galiba suya bastım. Danger orada var. Bu ne abi? Elektrik mi var burada? Burada bir şey yok. Sakin. Bank. Bir numaralı odaya geldik. Aha, burada bir şeyler buldum. Güzel. Bu ne? Asansör kolu. Bu ne? Ormanda konuşanlar.
I see.
Fener yakıtımız varmış. Güzel. Şunları bir toplayalım. Loot işimize devam edelim.
I could use this.
Bunu kullanırız. Evet. Bunların içinde ne var ki? İyi bir şey. Su var. Güzel. Yakacağım bir tane daha şey var. Aslında ben şeyi kullanabilirim. Feneri kullanabilirim biraz sonra. Üstündeki ağırlık ne kadar ki? Bir saniye bir bakayım. Üstünde ağırlığım ne kadarmış? Aslında silaha ihtiyacım yok gibi şu an. Anam anam anam. O ne oğlum? Ayakkabı falan ıslanmış her şey. Aslında soğuk bir yerde değilim ya. Ayakkabı ıslansa da. Bu ıslak. Şunu giyelim. Bu ne? Bu da mı ıslak? Ya yok, bu ıslak değil. Yün çorap hem de daha iyi. Şunu bir değiştirelim. Bunu bir giyelim. Islak şeylerden biraz kurtulalım. Bunu giyelim abi.
Islak ama idare eder. Kafamızda olduğu için bir sıkıntı yok. Keşke eldivenimi ben vermeseydim oradaki enayi adama ya. Verdik, mal olduk. Bura nereye gidiyor? Bura bir yere gitmiyor. Güzel. Asansöre binelim. Kolu bulmuştum zaten. Asansöre binelim, hemen aşağı kata doğru inelim. Ne yapılacak? Asansörde çık aşağı. Asansöre in. Evet, tuşuyla inebiliyormuşum. İn abim in. Nereye gideceğim ki şimdi? Alt katta Dynamit bulacağız değil mi? Dynamit. Dinamit yani. Dur bakalım. Ha bismillah. Ha bismillah. Bu yıl inşallah bulacağım. Kaç kat indim lan aşağı. Çekince elime duruyor mu diyecektim. Duruyormuş. Galiba burası son durak. Ha, bunu da yanımıza götürüyoruz. İyi, tamam. Burada tehlikeli bir şey var mı? Ben burada arıyorum da. Elevatör 3. Toksik gaz var. Oğlum elimdeki yanmasın şimdi toksik gazın içerisinde diyeyim. Bu ne lan?
Gotta get some fresh air in here.
Haydi. Şunu bir al. Bu ne abi? Dur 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 dur. Bir dakika. Şimdi benim neyim var? Isı seviyemde sıkıntı var. Ancak içecek olarak ben bir bunu değil de ben şeyi atacaktım ağzıma. Neyse, karnımız bir doysun. Çantamızdan ben bir şeye bakayım. Şu koşturuculardan var mı üzerimde acaba? Bulmuş olduğumuz koşturuculardan. Bunlar değil. Bunlar hiç değil. Ve onlardan hiç bulamamışım ki ben. Şunu kullanacağız. Abi bu ne? Bir de şöyle bir şey var. Bunu ben dolduramıyor mu? Dur, yakıt ekleyek buna. Başka yakıt yok mu lan üstümde? Yakıt rezervi. Ha, dolmuş lan. Fullenmiş. Dur bakayım şunu. Kapalı. Dur bakayım şuradan hemen hızlıca koşalım. Güzel fişek bulduk. Ama eski fişeğimi aldım değil mi ben yerden? Lan bu ne? Öldüm.
Abi ben koşayım derken öldüm galiba. Ayo, bir daha saymaya başladı baştan. Ben nereye gidiyorum bir bilsem. 10 saniyem kaldı. Aha.
An air pocket.
Bu ne lan? Bir valve şey daha buldum. Bunu nasıl açacağım ben lan?
What next?
Anahtar bulduk. Koşma şeyi bulduk. Bir dakika ya. Valve'i geri mi koşacağım? Aa, şu Go'dan bulmuşken Go'yu ben bir içeyim. Go bize hız veriyor de benim bildiğim. Şunu ben bir içeyim. Nick azaldı da. Bu ne çözü? Burada başka bir şey yok. Ölüye de hürmetimiz olsun. E ben bunu ne yapacağım ki? Ben buraya niye geldim ya da? Koş abi. Koş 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 koş. E ben buraya niye geldim? Ne anahtar için mi geldim ben buraya kadar? Bir tane anahtar için. Burada bir şey var. Ama bilmiyoruz. Burada temiz bir havamız var. Az bekleyelim. Dur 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 dur. Dur lan dur. Dur, şurası temiz hava. Biraz havamızı alalım. Havanın etkisi bitmeden koşmam lazım. Oradan geldik, bu tarafa gideceğiz. Koş abi. Öksürüp durma lan. Bu ne abi? Keep on lock. E abi kapat kapat diyor. Burada hiçbir şey yok. Burada ne? Aha. E öldük. Burada ben geçemem ki. Koş lan koş lan. Ölme lan. Şimdi şuna bir şey yapamıyoruz. E abi 15 saniyem kaldı lan buraya gelene kadar. Lan oğlum bitti lan, saniyem bitti lan. Oy 3 saniyede kurtardım geri. Dur abi. Enerji artışı için o içeceğim. Yardır. Yardır abi yardır. Durmak yok, yardıracağız.
Yardır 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 yardır. Yardır abi yardır. Kapat şunu. Abi kapatma yeri de yok ki. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Yine öldüm ben. Bir şeyi yanlış yapıyorum da neyi yanlış yapıyorum acaba ben? Bir dakika ya. Burada bir şey yok. Ben buradayım. Son umuttayım. Okey, onunla alakalı bir şeyimiz yok. Ateşleyicileri bulup Black Rock dolapları, zulalar, bilmeceler, haritayı gör. Ben neyi yapmıyorum acaba ben burada? Bir dakika abi. Şeyi yapsam. Buradan neredeydi o malzemelerim, benim materyallerim? Onu kullan mı demem lazım acaba? Bilemedim ki vallahi. Eşyalar tamam. Yok o değilmiş. Ha şu. İncele değil abi yani. Boru valflerine kapı aç. Sağlam bir tutamak. Sağlamsın da abi. Niye tutmuyorsun o zaman? Tut abi ki. Yani neden tutmuyor? Ben onu anlamadım. Bir dakika abi. Şimdi şöyle bir şey yapabiliyor muyum acaba? Ya bunda tamir etme gibi bir şey. Metal masa. Valf kirişi. Ömür. Buralarda hiçbir şey yok ki. Ben kaldım burada. En iyisi kaldım ben burada. Abi yok, süre yetmiyor. Git gidemiyorum yani. Aha. Aha. Abi. Lan yok. Lan dur dur.
Sağ tık yerine sol tık basacakmışım. Aa, al varmış da burada. Aha, aldım. Vallahi iyiymiş. Tamam, şimdi oldu. Şimdi. Tamam, şimdi hallettik. Şimdi şöyle takıyoruz. Kaldırıyoruz abi. Okey, sıkıntı kalmıyor. Temiz hava geliyor. Şimdi bunu da buradan al. Al. Alamıyorum. Çok güzel.
This has to be the way.
Bir tane var değil mi üstünde? Dur bakayım, dur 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 dur. Şu ileride bir tane daha vardı. Ona takacağız, çevireceğiz. Heh. Çek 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 abi, çek çek çek. 15 saniye, 14 saniye. Şimdi oldu. Alabiliyor muyum bunu? Al abi. Ben şu kovayı içsem ki ya. Koş. Koş abi. Kol nerede? Çek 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 çek. Çek. Okey. Bunu alamıyorum artık. Kapat mı? Haydi. Orayı nasıl yapacağız? Dur dur dur. Ya abi. Arkada kirli hava oluştu. Bunlar fazla tutmuyor o zaman. Dur lan dur lan dur. Hemen çıkmam lazım o zaman. Çık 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 çık. Abi temiz hava lütfen. Öldüm ki. Havasızlıktan öldük değil mi? Asansörde ölmek de nasıl bir duygudur bilmiyorum ama öğrenmiş olduk. Oh, ölmeden. Dur lan. Bir dakika abi. Şuraya bir bakalım. 2 numaraya hiç gelmemiştim ben. Kayıt çok uzun olmuş. Bu bölümde burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.